Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çakır Hoca. Logaritma sorularının çözümüne başlıyoruz. İlk sorumuz: F ve G fonksiyonları R'den R pozitife tanımlı. Fx fonksiyonu fx eşittir m eksi 4 üzeri x, gx eşittir 18 eksi 2m üzeri eksi x. Fonksiyonları üstel fonksiyon olduğuna göre m'nin alabileceği tam sayı değerleri kaç tanedir diyor. Öncelikle arkadaşlar ne olması gerekiyordu üstel fonksiyon olabilmesi için bir hatırlayalım. Ne olması lazımdı? Tabanın sıfırdan büyük olması, bir de ne olmaması lazımdı? Tabanımızın 1 olmaması gerekiyor. Bu şartımızı hatırlayalım. O halde ne olması lazım? Fx fonksiyonuna baktığımızda m eksi 4 büyüktür 0 olması, yani m'nin ne olması lazım? 4'ten büyük olması lazım. Ayrıca ne olmaması gerekiyor bunun haricinde? M eksi 4'ün de 1'e eşit olmaması gerekiyor. Yani m'nin 5 olmaması gerekiyor. Şimdi burada gx fonksiyonunda ne var? Üzeri eksi x yazıyor, görüyorsunuz. Bunu şöyle yazalım. Eşittir. Ne olacak bu? 1 bölü 1 bölü 18 eksi 2m'in, şöyle 2m, bunun x'inci kuvveti. Tabanın ne olmaması gerekiyor arkadaşlar? 1 olmaması gerekiyor. Ayrıca pozitif olması gerekiyor. Peki şimdi buraya baktığımızda 1 zaten pozitif. O zaman paydanın da yani ne olması lazım? 18 eksi 2m'in de ne olması lazım? Pozitif olması lazım. Peki buradan ne gelir? 18 büyüktür 2m. Her tarafı 2'ye bölerseniz 9 büyüktür m. Peki ne olmaması lazım? Onu da yazalım. 18 eksi 2m'nin 18 eksi 2m'nin ne olmaması lazım? 1. 1 bölü 1'den paydaya 1 geleceği için 1 olmaması gerekiyor. 1'i bu tarafa alırsam 17, 2m'yi de sağ tarafa alırsam 2m. Buradan m'nin ne olmaması gerekiyor arkadaşlar? M'nin 17 bölü 2 olmaması gerekiyor. Zaten bize tam sayı dediği için 17 bölü 2 ile ilgilenmemize gerek yok. Peki sonuç olarak ne diyeceğiz? Sonuç. Ne bulmuştuk? M'nin 4'ten büyük olduğunu, M'nin 4'ten büyük olduğunu, bir de ne olması gerektiğini, 9'dan küçük olması gerektiğini bulmuştuk. Bir de ne olmayacaktı M arkadaşlar? M ne olmayacaktı? 5 olmayacaktı. O zaman çözüm kümesini yazalım. Kimler var? 5 olmayacaksa 6, 7, bir de 8'imiz var. Başka da yok arkadaşlar. Kaç tane oldu bakın? 3 tane oldu diyoruz. İkinci sorumuza devam edelim.
Logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir 3. Logaritma 4 tabanında y eksi 2 eşittir 2 olduğuna göre logaritma y tabanında x artı 8'in 8 ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle ne oluyordu arkadaşlar? Buradaki logaritmanın tabanı karşıya taban olarak gidiyordu ve şöyle oluyor değil mi? X eksi 2 yalnız kalıyor. 2 3'ün altına taban olarak gidiyor ve 2 üssü 3 oluyor. Peki buradan x eksi 2 eşittir 8'den x eşittir ne gelecek? 10 gelecek diyoruz. Benzer şekilde y eksi 2'yi yalnız bırakın. Burada y eksi 2'yi yalnız bıraktığınızda 4 2'nin aşağısına taban olarak gidecek. Yani 4'ün karesi. Buradan y eksi 2 eşittir 16. O zaman bizim y değerimiz kaç gelecek? 18 gelecek diyoruz. Bize logaritma y tabanında x eksi 18, x eksi x artı 8'i soruyor. Yazalım. Logaritma y kaçtı? 18'di. Aç parantez x kaçtı? 10. Artı 8. Bunun değerini soruyor. Bu ne yapar? Logaritma 18 tabanında 18. Taban ve orta kısım birbirine eşitse sonuç ne geliyordu arkadaşlar? 1 geliyordu. Cevabımız 1'dir diyoruz. Diğer sorumuza geçelim. Ln e eksi logaritma 16 üzeri x tabanında 2 üzeri x artı 1 eşittir 3 olarak vermiş. Buna göre x kaçtır diye bize soruyor. Eşittir dedikten sonra bunu şuraya yazalım önce. Ln e ln logaritması neydi? Doğal logaritma. Onun tabanı neydi arkadaşlar? E idi. E tabanında e ne gelecek? 1. Yazalım. 1. Eksi. Burada 16 üzeri x'i üssün üssü ifadesiyle şöyle yazabiliriz. Logaritma 2'nin 4. kuvvetinden 2 üzeri 4x tabanımız. Üstümüz orta kısmımızda ne olacak? 2 üzeri 2 üzeri x artı 1 eşittir ne oluyormuş? 3 oluyormuş. Biri karşıya atabiliriz. Biri karşıya atalım. Biri karşıya attıktan sonra şöyle bir şey gelir. Eksi ne oluyordu arkadaşlar? Tabanın kuvveti paydaya, üst tarafın orta kısmın kuvveti paya geliyordu. Şöyle oluyor. Eksi parantezinde x artı 1 paydaya, paya, 4x de paydaya geldi. Eşittir. 1'i de ben şuradan karşıya gönderiyorum. Ne kaldı karşı tarafta? 2 kaldı diyoruz. 2 kaldı diyoruz. Eksi x artı 1 bölü 4x eşittir 2 mi oldu? Evet. O zaman bunu şöyle tekrar yazalım. Şuradan devam edelim. Eksi eksi x artı 1 bölü 4x eşittir 2 olacak. İçler dışlar çarpımı yapalım. Şunun altına 1 yazalım ve içler dışlar çarpımı yaparsam eksiyi de içeri dağıtırsam eksi x eksi 1 eşittir 8x gelecek. Eksi x'i sağ tarafa alıyorum arkadaşlar. Eksi 1 burada kalıyor. 9x oluyor. Her tarafı 9'a bölersem x eşittir ne gelecek? 1 bölü 9 gelecek. Cevabımız A seçeneği. Bir sonraki sorumuz.
Logaritma 2 eşittir x, logaritma 3 eşittir y olduğuna göre logaritma 24 ifadesinin x ve y türünden değeri hangisidir diyor. Logaritma 24'ü parçalayalım arkadaşlar. Logaritma 24'ü parçalayalım. Nasıl yazacağız? 24'ün asal çarpanları şeklinde yazalım. Logaritma 24'ü nasıl yazarsınız? 2'nin küpü çarpı 3 üssü 1 olarak yazabilirsiniz. Logaritmanın özelliği gereği çarpmayı neye dönüştürür arkadaşlar? Toplam olarak ayrı ayrı yazabilirsiniz. Yani logaritma 2 tabanında 3, düzeltiyorum. Logaritma 2 üssü 3 artı logaritma 3 olarak yazabiliriz. Eşittir. Buradaki 3 ne olacak? Logaritma 2'nin önüne katsayı olarak gelecek. 3 tane logaritma 2 artı logaritma 3 geldi. Logaritma 2'nin değeri neydi arkadaşlar? X'ti. O zaman 3 çarpı x oldu bu. Artı logaritma 3 değeri de kaçtı? Y idi. Artı y. 3x artı y. Cevabımız B seçeneği oluyor. Sonraki sorumuza geçelim. Ln x eşittir 2,4, ln y eşittir 3,6 olduğuna göre ln x küp artı y kare ifadesinin sonucu nedir? Bize verdiği şu ifadeyi şöyle yazabiliriz. Ayrı ayrı çarpma işlemi verdiği için ayrı ayrı toplam olarak yazabiliriz. Ln x küp ln x küp artı ln y kare diye yazabiliriz. Eşittir. Buradaki 3 ne olacak? Katsayı olarak başa geçecek. 3 tane ln x'e dönüştü bu. Benzer şekilde bu da ne olacak arkadaşlar? 2 tane ln y olacak. Eşittir. 3 çarpı ln x'in değeri kaçtı? 2,4 artı 2 çarpı ln y'nin değeri kaçtı? 3,6. 3 ile 2,4'ü çarparsam 7,2 artı 2 ile 3,6'yı çarparsam burada çarpma işlemi var. 7,2. İkisini topladığım zaman ne edecek arkadaşlar? 14,4. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. 6. sorumuza geçelim. A ve B ardışık olmayan pozitif tam sayılar olmak üzere ln A faktöriyel eşittir ln B faktöriyel artı 3 ln 2 artı 2 ln 3 artı ln 7 eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diye soruyorum. Arkadaşlar şuradaki 3'ü 2'nin üzerine şuraya taban üst olarak geri gönderebiliriz. Taban olarak inmiş. Bunu buraya göndeririz. Şunu düzelteyim ben hemen. Bunu buraya gönderdim. Buradaki 3'ü buradan çizdim, sildim. 2'nin kuvveti olarak buraya alabilirim. Logaritmanın özelliği gereği. Buradaki 2'yi de çizdim. Buradan aldım. Burada 3'ün üzerine kuvvet olarak gönderdim. O zaman şöyle mi oluyor? Yazalım. Ln A faktöriyel eşittir ln B faktöriyel Artı ln 2'nin küpü kaç olacak? 8. 3'ün kuvveti 3'ün karesi 9. Ln 9 artı ln 7 oldu. Ln a faktöriyel eşittir. Hepsinin tabanı aynı. E tabanında olduğu için ln logaritması e tabanında olduğu için ne yapabiliriz? Toplamayı çarpmaya dönüştürebiliriz. Şöyle mi olur? Ln aç parantez b faktöriyel çarpı, bakın 8 var, 9 var, 7 var. Ben bunu ardışık olarak sıralayayım. 9 çarpı 8 çarpı 7 olarak yazayım. Ne oldu bu? A faktöriyel neye eşit olacak o zaman? A faktöriyel 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı B faktöriyeli eşit olacak. Logaritmik bir denklem. Peki 9, 8, 7 ise bunu faktöriyele ardışık sayıların tamamına tamamlamak için B'ye kaç demem gerekir? 6. B'ye 6 dersem bu taraf ne olacak arkadaşlar? Şurası ne olacak şu işlemin sonucu? 9 faktöriyel. Haliyle o zaman A'nın değeri de kaç gelecek? 9 gelecek. Bize de A artı B'yi sorduğuna göre, A artı B'yi sorduğuna göre 9 artı 6'dan cevabımız 15 C seçeneği olacak diyoruz. Sonraki sorumuza devam ediyoruz. A, X ve Y pozitif gerçel sayılar olmak üzere küçükten büyüğe sıralanmış logaritma A tabanında X, logaritma A tabanında Y ve logaritma A tabanında X artı Y sayıları ardışık tam sayılar olduğuna göre logaritma A tabanında 2A artı 1 ifadesinin değeri kaçtır? Bunlar pozitif sayılar. X, Y, Z'ler. X, Y ve A pozitif tam sayılar. Ve bu bize verdiği ifade küçükten büyüğe doğru sıralanmış. O zaman ben logaritma A tabanında X'i 1 olarak alayım. 1 olarak. Logaritma A tabanında 7, A tabanında Y'yi 2, logaritma A tabanında X artı Y'yi de 3 olarak aldığımda ne olması lazım arkadaşlar? Benim şuradan A tabanında X'ten 1'i çıkarmam için X'in yerine ne gelmesi lazım? A yazıyorum. X eşittir A olmalı. Benim şuradan 2 sonucunu çıkarmam için Y'ye de ne gelmesi lazım? A kare gelmesi lazım. Y eşittir A kare olması gerekiyor. O zaman şuranın da X artı Y'nin de ne olması lazım? A'nın küpüne eşit olması lazım. X artı Y eşittir A'nın küpü olması gerekiyor. O zaman X artı Y neymiş? A küpmüş. Yerine yazalım. X yerine A yazıyorum. A artı Y'nin yerine de A kare yazdım. Eşittir A'nın küpü. Sol tarafı A parantezini alıyorum. 1 artı A oldu eşittir. Bu taraf ne oldu? A'nın küpü. Her tarafı A'ya bölersem 1. A'ya bölersem A'nın karesi. Yani ne oldu arkadaşlar? A artı 1 ifademiz A'nın karesine eşit oldu. Bana ne lazım? 2A artı 1. Bu denklemde eşitliğin her iki tarafına ne ekleyeceğiz arkadaşlar? A ekleyeceğiz. Her tarafa A eklersem, bu sol tarafa A eklersem 2a artı 1 olur. Sol tarafa eklersem a'nın karesi artı a olur. O zaman bize sorduğu ifadeyi bir yazmaya başlayalım. Logaritma a tabanında 2 artı 1'in karşılığı ne geldi bakın? A kare artı a yaz. A kare artı a. Şu şekilde yazdım. Eşittir. Bunu da şöyle yazalım. Logaritma a tabanında a parantezini alın yukarısını. A artı 1 oldu mu şu şekilde? Oldu. Eşittir. Bunu ayrı ayrı yazabilirsiniz. Logaritma a tabanında a artı logaritma a tabanında a artı 1 olarak yazdım. Eşittir. Logaritma a tabanında o zaten 1. Şimdi logaritma a tabanında. Arkadaşlar biz a artı 1'in değerini ne bulmuştuk? A'nın karesi bulmuştuk. Yaz yerine a artı 1'in yerine a'nın karesini yaz. Ne oldu o zaman burası? Burası zaten 1'di. A tabanında a kare. O da 2 mi yapacak? Evet. O zaman 1 artı 2'den cevabımız ne gelecek? 3 gelecek diyoruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. 8. sorumuzdayız. Kenar uzunlukları x ve y birim olan dikdörtgenin alanı a birim kare olmak üzere ln a eşittir ln x çarpı ln y artı 1 eşitliği sağlanıyorsa bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir. Buna göre kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Arkadaşlar a eşittir ne olacak o zaman bu dediğine göre? Dikdörtgenin alanı neydi? Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. Yani x çarpı y. Aslında bize şunu mu vermiş? Logaritma x çarpı y'nin bu ifadeye eşit olduğunu söylemiş. Biz karemizi alalım. Karemizin de bütün kenarlar birbirine eşit değil mi? X, x diyelim. Bizim karemizin kenarları x, x olsun. O zaman bu dediği eşitliğe göre yazarsam karenin alanı, o zaman kareye göre a değerimiz ne gelecek? X kare mi gelecek? Yazalım yerine. O zaman ln x kare eşittir. Ne olacak? Ln x çarpı ln x artı 1. Ne oldu burası arkadaşlar? 2'yi başa gönderdiniz. 2 tane ln x eşittir. Burası da ne olacak? Ln kare x artı 1. 2 ln x'i sağ tarafa alayım ve şuradan devam edeyim. 0 eşittir. Ln kare x eksi 2 tane ln x artı 1. Arkadaşlar bu bir tam kare ifadedir. Neyin karesidir bu? Ln x eksi 1'in parantez karesidir bu değerli arkadaşlar. Parantez karesidir. O zaman ne olması lazım? Ln x'in 1 olması lazım. Ln x'in 1 olması için de x değerimizin e'ye eşit olması gerekiyor. O zaman bizim karemizin bir kenarı ne? E birim. Çevresi ne olur o zaman? Bize çevresini soruyordu. Çevre eşittir ne gelecek? 4 çarpı E gelecek. Yani cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Sonraki sorumuza geçiyoruz.
9. sorumuz 2 üzeri logaritma x tabanında 9, 3 üzeri artı 3 üzeri logaritma x tabanında 4 eşittir 8 olduğuna göre x değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar logaritmanın özelliği gereği buradaki 2 ile buradaki 9'un yerini değiştirdiğimizde herhangi bir eşitlikte bozulma olmaz. O zaman şöyle yazalım onu. 9 üzeri logaritma x tabanında 2 olarak yazdım. Artı öbürü duruyor. Diğeri duruyor. 3 üssü logaritma x tabanında 4 olarak duruyor. Eşittir 8 oldu. Şuradaki 9'u 3'ün karesi olarak yazarsam şöyle mi gelir? Şuradan devam edeyim. 3 üssü 3'ün 3 üssü 2 çarpı logaritma x tabanında 2 mi olur bu? Evet. Artı 3 tabanın 3 üssü logaritma x tabanında 4 eşittir 8 oldu. Buradaki 2'yi buradan çizip burada 2'nin kuvveti olarak gönderebilirsiniz. Şöyle mi olur o zaman? 3 üssü logaritma x tabanında 4'e dönüşür. Artı aynısından bir tane daha var. 3 üssü logaritma x tabanında 4 eşittir 8. O zaman 2 tane mi oldu? Evet, 2 tane 2 çarpı 3 üssü logaritma x tabanında 4 eşittir 8 geldi. 2'ye böldünüz 1. 2'ye böldünüz 4. Şuradan devam edeceğim. 3 üssü logaritma x tabanında 4. Kaça eşitmiş bu arkadaşlar? 4'e eşitmiş. <coughs> Burada sonucun 4 olması. Yani şurayla bakın sonuç aynı mı? Aynı. Bunu burada logaritmanın özelliğini devreye koyacağız. 3 üssü logaritma 3 tabanında olması gerekiyor. Yani x'e 3 verdiğimizde şöyle olur. 3 üssü logaritma 3 tabanında 4 olduğu zaman bunun sonucu 4 gelir. Yani şu orta kısmı tabanla şuradaki tabanın aynı olması durumunda sonuç 4. Yani bizim x'imizin ne olması lazım? 4 olması lazım. Cevabımız C seçeneğidir. Bir sonraki sorumuza geçelim. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 küçük eşit 2 eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığında kaç tane tam sayı vardır? Arkadaşlar öncelikle logaritmanın tanımı gereği ne dememiz lazım? X eksi 2'nin sıfırdan büyük olması lazım. O zaman x'in 2'den bir kere büyük olması lazım. Sonra buradaki 3'ü karşıya taban olarak gönderdiğinizde şöyle mi olur? X eksi 2 burada yalnız kalır. Küçük eşit 3'ün karesi olur. Buradan x eksi 2 küçük eşit 9. 2'yi de eksi 2 de karşıya gönderirseniz x küçük eşit 11 olur. Sonuç itibariyle x'in hangi aralıkta olması gerekiyor? 2'den büyük değil mi arkadaşlar? 2'den büyük. 11'den 11'den küçük olması gerekiyor. Peki bu aralıkta hangi sayılar var? 3, şöyle küme parantezinde 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Kaç tane arkadaşlar? 9 tane tam sayı değeri var. Cevabımız B seçeneğidir diyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenip yorumlarla bize destek olursanız çok seviniriz. Videolarımızın devamı gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.